Hey, bize e, ayda bir görev verdiler. Ondan aya çıkmamız lazım. Tamam, ben çıkarım. Wee. Evet, biz de çıkarız. Wee. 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 İşte aya geldik. Dostum, burada ne işimiz var? Şey işimiz var. Tabii ki bir işimiz var. Ne? Benim temizleyici temizleyiciyim kaybetti yani. İşte elektrikli süpürgem kaybettim. Buraya kadar uçmuş ya. Neyse. Bu arada biz nasıl astronot kostümü giymeden burada kalabiliyoruz? Ben de bilmiyorum. Neyse. Whee! Ben uçuyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, düşüyorum. Hayır. Hiç acımadı bu. Whee! Gerçekten bunu tamamlayabilmemiz lazım. Hmm. Güneşe çıkmamız lazım. Güneşte asıl bizim işimiz var. Nasıl güneşe çıkacağız? Aha! Oraya gördüm. Orada ne var? Oha, o ne lan? Biz oraya kadar çıkamayız. Neyse. Bizim işimiz artık bulalım şu şeyi. Evet. Bakın ay, ayda aya arabamı getirdim. Oha, aya, aya nasıl arabanı getirdin? Biniyorum içine. Biniyorum. Evet, herkes bindi mi? Evet. Gidiyoruz. Evet. İşte bu. Tut tut tut. Apple gitti. Allah, kaza yaptık. Allah, gidiyoruz. Corn, pumpkin. Ben buradayım. Ben niye kendime pumpkin dedim ya? Allah. Allah. Gidiyoruz. Ah. Melon. İyi misin dostum? İyiyim, altı üstü kolum kırıldı. Tamam, hatta kendime ıkınarak iyileştirebilirim. Heh, iyileştim. Apple nerede? Apple?
Allah. Aa, gidiyorum. Gidiyorum Allah. Hı? Arkana bak. Apple. Apple'ı acil kurtarmamız lazım. Apple'a müdahale. Oh, iyileştim. Ya artık robot bulalım şu robotu ya. Evet. Allah, bunu nereden buldun? Ben de bilmiyorum. Hadi çalıştır şu makineyi. Tamam, Allah. Allah Allah. Allah. Ah, çarptım. Orada Allah. İnşallah o görevi tamamlar. Evet. Allah. Geldim. Geldim geldim geldim. Hop. Hı? Aha, işte burada. Hemen almalıyım. Aha, aldım. Şimdi geri gitmem lazım. Buraya geri gitmek için tek fayda şu. Let's go! Win! Win! Let's go! Hadi bakalım. Boom! Melon? Heh, geldim işte. Bu kadar da kolaydı. Gençler, şimdi bizim e, güneşe de gitmemiz lazım. Güneşteki ısı çok fazla olsa da kendimiz astronot şeyleri takacağız. Güneş nerede ki? Bak tavana. Allah, benim nefesim bitti. Adam bayıldı. Neyse. Tavana bak Corn. Bakıyorum. Bakıyorum. E, ayı görebiliyorum sadece. Daha da değişik yerlere bak. Daha da. Hı? Orada güneş var. Ama daha da yukarı bakamıyorum. Çok iyi görüyorum ama bakamıyorum. Neyse, Pumpkin'i iyileştirelim. Huh, iyi. Pumpkin sen de yukarı bak. Güneşe bak. Ee, ben sadece ay görebiliyorum. Aha, orada güneş var. Ama o güneşe gidemeyiz. O zaman muhtemelen Ay'a gideceğiz. Hadi bakalım. Ay'a gidelim. Ben Ay'a gidiyorum. Bye bye. Vın. Ben de giderim ki. Çok kolay. Vın. Hım. Aha. Aha. Huş. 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 Ee, biz nasıl gideceğiz? Biz de şöyle gideceğiz. Melon makineyle Corn tırmanarak çıktıysa biz de vın vın oh, güneşe ben geldim. Bir şekilde o da olsa. İçine giriyorum. Tırmanarak iyi geliyor. Ana, biz güneşi bulduk ya lan. Hı.
Let's go. Bu iş gerçekten kolaydı. Allah! Geliyorum. Geldim. Ah. Apple nerede? Allah! Ben de gidiyorum. Allah! Huh. Tamam. Let's go. Huh. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Ugh. Şuradan da kalkmak iyi gelir. Tamam. Ben de kalkıyorum. Oh. Bunu çıkarmak iyi geldi. Hem sen iyisin. İki hepimiz iyiyiz. Güneşte nasıl yandığımızı anlayamadım. Neyse. Apple sen de gel. Tamam ben de geliyorum. Tamam ben de geldim. Şimdi amacımız bu sefer kendi kendimize bir şeyler bulmak. Hadi herkes dağılsın. Hı? Bu da ne? Tamam. Çok kuvvetleyelim. Ha, bu da ne? Bunun ne işe yaradığı hakkında bir, bir gram fikrim yok. Bunlarla kendimde bir oyun yapayım. Hehe, çok eğlenceli. Ne oluyor? Bu gerçekten azıcık elektrik çarptı bana. Yeniden yapma lan. Git. Allah. Neyse. Bu galiba sıcaktan gitmiş. Neyse. Attım cebe. Vay be. Sıcaktan gitmiş bir adet e, bir şey buldum. Oh, attım cebe hemen. Hmm. Apple, bunların iyi olduğundan emin misin? Evet, eminim. Tamam. Oh. Ver şu silahı bana. Aha. Sen de minigun'ı al Apple. Tamam. Atalım bunları ceplere. Tamam. Ben attım. Ya sen? Ben de attım. Tamam. Şimdi hangi eşyalı bulduğunuzu atın. Tamam. Attık. Hmm. Gerçekten soğutmuşuz hepimiz. Neyse geri alalım. Tamam. Ve artık buradan ayrılalım ve dünyaya dönelim. Evet. Allah, dünyaya dönüyoruz galiba. Allah, ayrılmayalım birbirlerimizden. Aşağı düşüyoruz. Hayır. Allah, ben düştüm. Ah. Uh, en azından kalktım. Allah.
Huh, benim bir sıkıntım yok. Hadi diğerlerini izleyelim Melon. Evet. Allah! Ah! Oh! Bu iyi bir başarıydı. Allah! Ah! Evet. Güneşteki şeyleri dünyaya getirmeyi başardık. Du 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 du.